Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Evet arkadaşlar, bugün piyasalar kapalıydı ülkemizde fakat dünyada piyasalar açıktı. Bugün yine dolar T L'de, gram altında, ons altında hareketler vardı. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son birkaç videomda söylediğim gibi özellikle gram altında alım fırsatı olarak değerlendireceğimiz seviyelere geldik diye söylüyordum ve e, beklentilerimin de yükseliş e, yönlü olduğunu ve kısa süre içerisinde de özellikle Eylül sonu itibariyle hissedilebilir derecede ons altında ve tabii ki dolayısıyla gram altında artışlar olacağını söylemiştim. Ons altında bugün yine artışlar oldu. Bunun nedenlerine geçmeden önce dilerseniz dolar T L'ye bir bakalım. Dolar T L'de yine çok ufak hareketlerle yukarı yönlü gidişler sürüyor. Şu anda yirmi altı nokta yetmiş bir T L civarında dolar T L kuru. E bunun gram altına bir faydası olmadı. Fakat ons altında dediğim gibi yükselişler gram altına yükseliş yönünde etki etti. Ons altın bugün bin dokuz yüz kırk dörtler seviyesinde, e, her zaman söylediğimiz bir seviye vardı. bin dokuz yüz yirmi beş ve bin dokuz yüz kırk seviyeleri. Şu anda bin dokuz yüz kırk üzerinde tutunmaya çalışan bir ons altın görüyoruz. Ons altının yükselişinin üç sebebi vardı arkadaşlar bugün. Birincisi özel sektör istihdam verisi geldi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Endekste, dolar endeksinde bir düşüş vardı. Aynı zamanda on yıllık tahvillerde de bir düşüş gözledik bugün. Bu yüzden de göreceli bir yükseliş vardı ons altında. Peki özel sektör istihdam verisinde ne oldu? Özel sektör istihdam verisi Ağustos'ta yüz yetmiş yedi bin arttı. Beklenti yüz doksan bin artması yönündeydi ve beklentilerin altında kaldı. Bu da ons altını yukarı yönlü baskıladı. Evet arkadaşlar, yarın da yani otuz bir Ağustos Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var Amerika'da. Bunları göreceğiz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir de kişisel tüketim harcamaları var. Özellikle kişisel tüketim harcamalarına F E D çok dikkat ediyor arkadaşlar. Eğer bunlarda artış yönlü bir hareket olursa kişisel tüketim harcamalarında F E D bunu piyasanın hala sıcak olduğunu ve harcamaların artmasıyla enflasyonist baskının sürebileceğini öngörerek faiz artırma yönünde kararlar alabileceği beklentisini güçlendiriyor. Cuma günü de tarım dışı istihdam verileri var arkadaşlar. Aynı zamanda ortalama saatlik kazançlar da var. Tarım dışı istihdam eğer artarsa e, bu da F E D'in elini güçlendirecek. Piyasa hala canlı, ekonomi hala sıcak, belli bir soğuma yok diyecek ve e, bu da Fed'in elini güçlendirecek. Fakat tarım dışı istihdamda bir azalma olursa Fed diyecek ki piyasada bir soğuma başladı. Biz artık faiz artışlarına bir son vermeliyiz. Ortalama saatlik kazançlarda da aynı şekilde yorumlanabilir. Saatlik kazançlar eğer artış yönündeyse piyasa canlı ve istihdam edilen e, insanların aldıkları maaşlarda artışlar var. Bu da yine piyasanın canlı olduğunu gösteriyor yönünde bir yorumla birlikte Fed'in elini yine güçlendirecektir. Fakat ne olursa olsun e, zaman daraldı Fed için. Özellikle yılın son çeyreğinde, yani Ekim, Kasım, Aralık aylarında hızlanmak kaydıyla Eylül sonundan itibaren e, ons altındaki yükselişleri hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve yıl sonu e, onsta beklentimiz iki bin iki bin yüz dolar civarında. E, gram altında da beklentimiz her zaman söylüyorum iki bin iki bin yüz T L civarında arkadaşlar. Onsla, onsla gram altın beklentisi aşağı yukarı birbirinin aynı gibi oldu. iki bin iki bin yüz, fakat biri dolar biri T L. Burada da bir karışıklık olmasın. Aşağı yönlü hareketlerde ons altında bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz altmış seviyeleri takibimizde olacak arkadaşlar. Birkaç haftadır yaptığımız videolarda hep buralar alım fırsatı, buralar alım fırsatı, fiyatlar gerçekten çok uygun, işte yükselişler yakın diye pek çok videomuz var arkadaşlar. Umarım bundan faydalanan arkadaşlarımız olmuştur. Çünkü artık bu seviyeler başlangıç seviyesi, yani yukarı gidişin başlangıç seviyesi. Arada ufak tefek düzeltmeler de olacak olsa da bundan sonra artık böyle çok büyük geri çekilmeler görmeyeceğimizi düşünüyorum. Piyasalarda jeopolitik riskler oldukça arttı. Petrol fiyatlarındaki yükseliş devam ediyor. Pandemi söylentileri var. Yine Covid yeni bir varyantıyla birlikte tüm dünyada gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Çin-Tayvan, işte Kuzey Kore'deki yine garip söylemler var arkadaşlar. E, biliyorsunuz Kuzey Kore yine sağ solu herkesi tehdit etmeye devam ediyor. Bunlar hep bir yerden patlak verebilecek jeopolitik riskleri oluşturuyor. Umarım böyle bir şey olmaz ama bunlar da hep e, masanın üzerinde takip edilmesi ve bunlar için e, belli önlemler alınması gerekiyor. Fakat bu tür risklerin olması gerginlik ortamı ons altına her zaman yarayacaktır ve bu aralarda ons altın buralardan da besleniyor arkadaşlar. Eylül ayına gireceğiz. Eylül ayı gerçekten önemli. yirmi bir Eylül'de biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burada benim de beklentim ve piyasanın da beklentisi beş yüz baz puanlık bir artış daha olacağı ve politika faizinin otuzlar civarına getirileceği söyleniyor. Tabii hiçbir şekilde bir kesinlik olmaz. Biliyorsunuz geçtiğimiz faiz artışında da biz ne Diyorduk arkadaşlar. En fazla yirmi olur diyorduk. Fakat yirmi beşe çıktı politika faizi. Şimdi de yine bir ters köşe olabilir. Biz otuz olacak derken belki yirmi beş olarak sabit bırakılır, devam eder. Bunları bilemiyoruz. Piyasanın beklentisi olan beş yüz baz puanlık artış olabilmesi hem piyasaya hem de dünyaya mesaj vermek açısından işte biz ortodoks politikalara geçtik. Rasyonel zeminde hareket ediyoruz ve enflasyonla sonuna kadar mücadele edeceğiz mesajı verilmesi için dediğim gibi beş puan, yani beş yüz baz puanlık bir artış öngörüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. İşte burada da önemli olan yirmi bir Eylül itibariyle faiz kararı sonrasında mevduat faizlerinde bir yükseliş görebiliriz. Şu anda biliyorsunuz ortalama yirmi yedi yirmi sekiz gibi bir mevduat faizi var. Bu normal mevduat sahipleri için. E, fakat kur korumalı da biliyorsunuz yirmi beşten başlama, yirmi beşten başlıyor artık kur korumalıdaki faizler ve tabii ki kur koruması var. E, kırk beş teklif edilen bir mevduat faizi var. Bunu görüyoruz gelen mesajlardan hem de teklif eden bankalardan öğrendiğimiz kadarıyla kırk beş teklif ediliyor yıllık faiz oranı olarak. Fakat bu teklif ettiklerinde stopaj var arkadaşlar, vergi var. Fakat kur korumalı da vergi yoktu biliyorsunuz. Bundan sonra buna bir düzenleme gelir mi, gelmez mi? Aynı zamanda bir de kafaları karıştıran önemli konulardan bir tanesi de kur korumalı mevduattan dönenlere mevduat faizine kırk beş veriliyor. Fakat normal paranız var, bankaya gidiyorsunuz, size kırk beş falan kimse teklif etmiyor arkadaşlar. Burada da yirmi yedi yirmi sekiz alıyorsunuz. Hatta benim çalıştığım bankam bana e, pazartesi ya da salı günü yanılmıyorsam e, size özel yirmi sekiz diye bana mesaj atmış. Yani yirmi sekiz. Ben de iyi çalışan bir müşterisiyim yani bankanın ama bana da yirmi sekiz teklif etti. Fakat faiz oranlarında ben ciddi bir yükseliş bekliyorum. Eğer ki beş yüz baz puan daha bir artış olursa yirmi bir Eylül'de mevduat faizlerinde ciddi bir artış bekliyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. E tabi mevduat faizlerindeki yükselişler olduğu zaman buradan direkt borsaya geçelim. Borsada da biliyorsunuz yedi bin dokuz yüz yedi puandan geçtiğimiz gün kapatmıştı. E, muhtemelen yükseliş de açacaktır arkadaşlar. Perşembe günü otuz bir Ağustos Perşembe günü yükseliş de açacaktır borsamız ve sekiz bin puanın da üzerinde kapatacaktır diye düşünüyorum ki cazibesini yitirmesin diye. Çünkü kafalar çok karıştı. Çünkü endeksin kaç puanla kapadığının artık bir önemi yok. Çünkü kendi içerisinde sektörel bazda e, hisse senetlerinde e, çok fazla yükselenlerle çok fazla düşenler, ortalamada devam edenler, her şey karışık borsanın içerisinde. Yani homojen olarak dağılmıyor endeksin yükselişi ya da düşüşü. Buna da çok dikkat etmek lazım. Aynı zamanda daha önce de söylediğim gibi halka arzlar oldukça arttı. İsmini duyduğumuz, duymadığımız pek çok hisse senedi halka arz ediliyor. Aynı zamanda bu küçük yatırımcıyı, yeni yatırımcıyı ve borsayla çok fazla ilgisi olmayan yatırımcının yanlış kararlar vermesine neden olabilir. Yani bu kısa vadede bir zarar vermese de borsaya uzun vadede ya bu borsa nasıl bir yermiş, girdim param battı falan diyen, borsadan soğuyan insanlar çoğalabilir. Bu da borsanın geleceği açısından çok e, önemli bence bana sorarsanız. Yeni yatırımcılara buradan tavsiyem dikkat etmeleri, e, bilinen kağıtlara yatırım yapmaları. En azından başlarken böyle başlamaları. Daha sonra bu işi öğrendikten sonra, finansal okur yazarlıkları arttıktan sonra e, daha farklı hisse senetlerine de yönelebilirler. Fakat şimdi yapacakları şey bence bilinen hisse senetleriyle başlamak. Zaten e, şu anda pek çok hisse senedi doygunluk seviyesini oldukça aşmış durumda. Yatırım yapmak için bu kadar beklediniz. Bana sorarsanız e, bu faiz kararını yirmi birindeki Merkez Bankası'nın faiz kararını beklemekte yarar var. E, bu faiz kararından sonra dediğim gibi mevduat faizlerindeki e, bir artış, göreceli bir artış olacağını düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. E, bu da borsada bir düzeltmenin başlangıcı olabilir. Hatırı sayılır bir düzeltme olabilir. O zaman belki yeni yatırımcı olarak buralara e, girmekte fayda var. Mevcut yatırımcılar için de bir miktar T L'de kalmaları, dediğim gibi yirmi bir Eylül'den sonra hem yeni yatırım yapmak hem ekleme yapmak açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna böylelikle gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak adına beğeni yapar, abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Karlı, mutlu, sağlıklı günler dilerim.